Herkese merhaba, ben Selim Öztürk. Yeni bir videoyla karşınızdayım. Bu videoda Oppo'nun yeni akıllı telefon modellerinden birini size anlatacağım, tanıtacağım daha doğrusu. Fakat diğer telefonlardan çok önemli bir farkı var. Oppo ilk kez ekranı katlanabilen bir telefon yaptı. Evet, Huawei'den sonra, Xiaomi'den sonra, Samsung'dan sonra ekranı katlanabilen telefonuyla gerçekten de müthiş bir iş yapmış. Yakından inceleme şansı buldum. Türkiye'de gerçekleştirilen özel bir etkinliğe katılma şansı buldum daha doğrusu. Ve cihazı birebir deneyimledim. Ve şu ana kadar gördüğüm en iyi ekranı katlanabilen telefon deneyimini bu cihazda yaşadığımı kısa sürede en azından söyleyebilirim. Bu düşüncelerimi detaylandıracağım elbette. Tasarımı yakından da göreceksiniz. Şimdi isterseniz Oppo Find N'i yakından tanıyalım. Evet, isterseniz Oppo'nun bu ekranı katlanabilen telefonuna yakından bakalım. Bu cihaz tabii ki böyle birkaç günde ortaya çıkan bir telefon değil. 4 yıllık Ar-Ge ve 6 nesil prototip çalışması yapılmış. Yani pek çok kez denenmiş aslında ve en iyi sonucu elde etmek için de bu cihaz beklenmiş. Ortaya da Oppo Find N çıkmış aslında. Bu ekranı katlanabilen telefon tabii şimdi şöyle bakmak lazım. Kullanıcı için sürükleyici bir ekran deneyimi sunuyor. 7.1 inçlik bir iç ekran ve 5.49 inçlik de bir dış ekran var. Yani iki farklı ekran kullanıyoruz gibi düşünebilirsiniz orada aslında ve bunları çok farklı senaryolarda kullanarak da kullanıcı deneyimini zenginleştirmek mümkün oluyor tabii ki. Onun dışında şimdi tabii ben en çok aslında menteşe tarafına dikkat çekmek istiyorum. Ekranın ortasında herhangi bir iz yok. Mesela diğer pek çok ekranı katlanabilen telefonun, ne bileyim Samsung'u da denedim, Huawei'yi de denedim. Bu cihazlarda bir şekilde ortada iz görebiliyorduk mesela ama Oppo ne yaptıysa artık burada herhangi bir iz görünmüyor ekranda ve gerçekten de ya belki biz Samsung'u falan kullanırken çok dikkat etmiyorsunuz bir süre sonra. Hani o izi de görmüyorsunuz kullandıkça. Fakat bu cihazda başından itibaren hiçbir şekilde bir iz görmediğiniz için de gerçekten de farkı çok bariz bir şekilde görme şansımız oluyor. O anlamda bence Oppo güzel bir iş yapmış. Onu kesinlikle söyleyebilirim. Onun dışında yine Find N'deki esnek menteşe 136 adet bileşeni 0.01 milimetreye varan aşırı hassaslıkta bir araya getirmiş ve menteşenin insan vücudundaki eklemler kadar sorunsuz çalışmasını sağlıyor. Gerçekten çok ince noktalar düşünülmüş aslında bu cihaz geliştirilirken. Bir yandan yine tabii şimdi ekran tarafından şöyle bahsetmek lazım. Ekran yenileme hızı 1'e 120 Hz arasında herhangi bir değere uyarlayan akıllı dinamik yenileme hızı var. Bu özel teknolojiye sahip LTPO ekran kullanılıyor. İç ekranı ayrıca tabii yine 1000 Hz'e kadar dokunmatik örnekleme hızı desteği de sunuyor. Ayrıca tabii şimdi ekrandan yine bahsetmişken ekran parlaklık seviyesini de konuşalım. 1000 nite varan en üst parlaklık seviyesi bu cihazda var. Yani çok yüksek bir değer bu arada bu gerçekten.
Yani dışarıda olduğunuzda ekrana yansıyan görüntüleri çok rahat bir şekilde görebilirsiniz. Siz otomatik olarak bırakın cihaza. Güneşin altında herhangi bir yerde nerede bakarsanız bakın telefona, gerçekten bence ekran parlaklık seviyesi çok iyi, başarılı olmuş bu cihazda. Onu net bir şekilde söyleyebilirim. Şimdi isterseniz biraz da kullanılan işlemcisinden vesaireden bahsedelim mesela. Burada Qualcomm tarafından üretilen Snapdragon 888 işlemci kullanılmış. Zaten şu an piyasadaki en güçlü işlemci 5 nanometre teknolojisiyle üretildiğinden dolayı da batarya tasarrufu konusunda gerçekten de oldukça başarılı bir cihaz. Onu da söylemek gerekiyor. Grafik tarafında da Adreno 660 bulunuyor. Yani bu cihaz sadece ekranı katlanabilen bir telefon değil. Yani sadece tasarım için bu cihazı almıyorsunuz. Aynı zamanda aslında ne yapıyoruz? Tabii ki bu cihazı aynı zamanda oyun oynamak için, uygulamaları kurcalamak için, internette, yani günlük işlerimizi zaten çok rahat hallediyoruz da onun dışında yani oyun oynarken vesaire bunlardan çok yüksek performans alıyoruz. Ya şimdi Call of Duty Mobile'dir, şudur budur bir sürü oyun var piyasada. Bunları yani birçok telefonla oynayabiliyorsunuz ama ya grafikten ödün veriyorsunuz ya da hakikaten akıcı bir oyun deneyimi olmuyor. Bu cihazda öyle bir sorun olmuyor. Bir de büyük ekranda oynuyorsunuz. Yani büyük ekranda oyun oynamanın deneyimi zaten çok farklı. Tabii ben şimdi kısa bir zamanım vardı. 15-20 dakika inceleme şansı bulabildim. Oyun yükleme şansım olmadı. Fakat daha evvel hani kullandığım ekranı katlanabilen telefonlardan yola çıkarak söylüyorum. Gerçekten büyük ekranda oyun oynama deneyimi başka. Yani telefon ekranını açıyorsunuz. Ondan sonra da oyun oynamaya başlıyorsunuz. Büyük ekranda tablet gibi yani. Sonra da ekranı tekrar kapatıp normal telefon modunda kullanmaya devam ediyorsunuz. Bence gayet başarılı, güzel bir şey yani kesinlikle. Onun dışında biraz hafızadan bahsedelim, RAM'den bahsedelim. 8 veya 12 GB RAM'li modelleri oluyor bu cihazın. Aynı zamanda yine 256 veya 512 GB'da depolama kapasitesi seçenekleri var. Yeterli bence kesinlikle. Yani zaten bu cihazda 256'nın altında bir depolama kapasitesi beklemiyordum zaten. Ya da RAM olarak da 8'in altında bir RAM zaten bence bu cihaza yakışmazdı. Şanına yakışmazdı kesinlikle. Onun dışında kameradan bahsedelim biraz da. Evet, kamera performansı da bu cihazın gayet başarılı. Üçlü kamera dizilimine sahip bu cihazda 50 megapiksel ana kamera, 16 megapiksel ultra geniş açılı kamera ve 13 megapiksel telefoto kamera bulunuyor. Öz çekim kamerasına baktığımız zaman da burada da yine karşımıza 32 megapiksel bir lens tercih edilmiş. Gündüz çekimleri gayet başarılı. Gece çekimlerinde tabii ki yani loş ortamında şimdi çekebildiğim kadar çekmeye çalıştım ama yine de tabii karanlıkta bence fena sonuçlar vermiyor. Gece modunun başarılı olduğunu net söylemek lazım. Tabii bunu cihazı dışarıda rahat birebir kullandığımda daha hani kamera ile ilgili fazlasını konuşabiliriz ama şimdi standta olduğum için bu anlamda biraz daha kısıtlı bir bilgiye sahibim tabii ama görünürde en azından başarılı sonuçlar elde ettiği ortada. Son olarak bataryadan bahsedelim.
Oppo'nun kendi geliştirdiği 33 Watt SuperVOOC hızlı şarj teknolojisi bu cihazda yine var. 4500 mAh kapasiteli bataryada hiç fena değil. Tabii ki çok çok uzun bir batarya ömrü söz konusu olmasa da yine de kullanılan işlemcinin bataryaya çok fazla yüklenmemesi ve kullanılan bazı teknolojiler yine cihazın batarya ömrünü uzatmış burada. Çok gerekirse zaten yine Android 11 tabanlı ColorOS 12 arayüzüyle geldiği için de burada biz yine batarya ayarlarını yapıp belki optimize edebilir veya süper güç tasarrufu çok sıkıştığımız noktalarda kullanabiliriz. Bu da çok dert olmaktan çıkıyor. Tabii burada ekran parlaklık seviyesini ne kadar yüksekte kullandığınızdan tutun da uygulamaları kullanma alışkanlığınız, oyun oynama süreleriniz, video izleme süreleriniz, videoları hangi çözünürlükte izlediğiniz, hangi internet hızında seyrettiğiniz vesaire birçok belirleyici etmen var tabii bu batarya ömrünün azalmasında. O yüzden de ortalama bir süre vermek gerçekten çok zor, ya yanıltıcı olabilir daha doğrusu. O yüzden de genel hatlarıyla aslında Oppo ile ilgili söyleyebileceklerim bunlar. Gerçekten de oldukça başarılı bir cihaz olduğunu söyleyebilirim. Sonuç itibariyle Oppo gerçekten de müthiş bir iş yapmış bence. Yani bu bir başlangıç tabii ki. Yıllardır bir bilgi birikimi vardı o tarafta zaten ve sonunda ortaya çıktı. Türkiye'de satılır mı? Satılırsa kaça satılır? Nasıl olur? Tabii bu konuda henüz bilgimiz yok. Fakat gerçekten de satışa sunulduğunda yani bir deneyim telefonu arıyorsanız Oppo'nun bu cihazına şans verme ihtimaliniz tabii ki olabilir. Çünkü yani kur da keşke biraz daha düşse tabii, en azından alınabilir fiyatlara gelse diyorum ama cihaz tabii şimdi çok özel bir teknoloji kullandığı için de muhtemelen çok uygun fiyatlarda olmayacak tabii. Ama gene de deneyimlemek gerçekten de güzeldi bu telefonu ve gelecek modellerde, gelecek yeni telefonlar için de yine umut verici bir gelişme olduğunu en azından söyleyebilirim. Oppo'nun dışında o etkinlikte aynı zamanda kendi akıllı gözlüğünü de tanıttı ve Google Glass'tan sonra gerçekten de o da yine başarılı bir üründü. Ondan sonra farklı farklı teknolojilerini de yine Oppo duyurmaya devam ediyor ve biz de yine Oppo'yu yine izleyeceğiz bu konuda. Evet, bu videoda Oppo'nun ekranı katlanabilen telefonunu yakından inceledik. Find N'i nasıl bulduğumu anlatmaya çalıştım. Eğer bu videoyu beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basmayı unutmayın. Hala abone değilseniz de lütfen abone olun ve bildirimleri açın ki yeni videolarımla sıcağı sıcağına karşınızda olabileyim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.